Evet arkadaşlar, herkese yepyeni bir videodan merhaba. Bugün sizlerle beraber Ağva'yı keşfediyoruz. Evet, Ağva'da nerede kalınır, neler yapılır, neler yenir ve fiyatlar ne kadar, gelin bunları beraber keşfedelim. Biz bu seferki gelişimizde Greenline Guest House'da kalıyoruz. Bakalım burası nasılmış o zaman. Hadi gelin.
Evet arkadaşlar, şu an odaya girdik. Oda bu şekilde. Çok güzel böyle tül yatak var. Bizimki nehir manzara. Birazdan manzaramıza bakalım. Şurası tuvaletimiz. Böyle duşakabinimiz var. Bir manzaramıza bakalım. Tadadam. Aa, çok güzelmiş. Evet, biz nehir manzaralı oda tercih ettik. Bu şekilde. Gayet güzel bir alan yapmışlar. Evet, şu an kahvaltıya geldik. Burası restoran alanı. Bu şekilde. Burada çok güzel bir köşe yapmışlar. Şömine alanı, oturma odası hissiyatı yaratmışlar. Burada da akşamları şömine yakıyorlarmış. Akşam da bakalım nasıl olacak. Şuradan mükemmel otelimizi gösterelim. Görünüşü bu şekilde otelin ve hemen yan tarafımızda nehir bulunmaktadır. Dışarı alanı da bayağı güzel görünüyor. Kahvaltıdan sonra oraları da gezeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an kahvaltımız geldi. Bu şekilde görünüyor. Pişisinden tutun menemenine kadar var. Menemen de birazdan gelecek. Böreğimiz de var. Bayağı aslında çeşitli ve güzel bir kahvaltıya benziyor. Manzaramız da hemen şu şekilde. Göle nazır. Çok güzel görünüyor. O zaman haydi kahvaltı edelim. Evet, şu anda dışarı alandayız. Aşırı güzel bu arada. Tam mevsimi. Ekim ayı. Kasım'da olabilir. Böyle çok keyifli. <gasps> Ah, kediler bizim kekimizi yemiş. Ya ne ara aldınız onu ya? Of, iki video çekecektim. Ben de sana kızıyorum. Of ya. Neyse, etraf güzel. Pozitifliğimizi bozmayalım. Ya burada çok tatlı bir ördek var. Allah'ım, şunun güzelliğine bakın. Ya var ya, burası tam bir cennet. Şöyle. Çok güzel bir ortam. Vallahi bayıldım. Dış tarafı da bu şekilde. Şu an otel çok dolu değil. Bence o yüzden de şanslıyız. Burada da böyle oturma koltukları yapmışlar. Dış alanda böyle hafif bir yürüme alanımız var. Şu ileride hamak falan var. Bayağı güzel. Ve kediciklerimiz var. Şu an çok güzel güneş çıktı. Size etrafı biraz da böyle göstereyim istedim.
Farklı farklı minik alanlar yapmışlar. Şöyle mesela ileriyi bir göstereyim. Bu arada fiyatlar da gayet uygun. İşte ne bileyim çay 50 lira. Latte 100 lira. Yani uygun dediğim normal fiyatlar. İşte ne bileyim yemek 400-500 arası değişiyor gibi düşünebilirsiniz. Burada böyle akşamları burada işte ateş yakıyorlar isterseniz. Burada böyle oturma alanları yapmışlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şu an kendine hasa geldik. Böyle tatlış bir ortam yapmışlar. Buraya böyle otantik şeyler koymuşlar. İçerisi de bu şekilde. Böyle oturma alanları da var. Şöyle nehir kıyısında yerler de var. Biz şimdi nehir kıyısında oturup gözleme yiyeceğiz. Şöyle alanlar var. Evet, burada bir de bisiklet de kiralanabiliyormuş. Ama bizim otelin ücretsiz bisikleti var zaten. Birazdan da bisiklet süreceğiz. Ama çok keyifli ya. Bakalım gözlemesi nasıl. Gözlememiz bu şekilde. Domates, salatalık ve gözlememiz var. Çok güzel. Burada ayranımız var ve manzaramız mükemmel. Böyle. Çok keyifliymiş. Ay harika. Evet arkadaşlar, şu an otelin Yunus'una bindik. Ay, çok keyifli gün batımında burada böyle çevirmek. Arkamıza da Yunan müziğini açtık. <laughs> Bayağı güzel oldu. Böyle etraftaki restoranları vesaire de görüyoruz. Gün boyu böyle gezebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde bu otelden kiralanıyor. Şimdi Yunus'tan geldik. Bu şekilde ateş yakmışlar. İnsanlar burada yemeklerini yiyor. Dışarıda masa atmışlar. Bugün hava çok güzel şansımıza. Şimdi akşam oldu ve böyle şarabımızı söyledik. Ateş yaktılar. Valla ortam çok güzel, çok keyifli. Bugün Vineyard diye bir yerde yemek yedik ama yemekleri çok kötüydü. Kesinlikle önermeyeceğim. O yüzden koymayacağım <laughs> video. Burada yesek daha güzel olabilirdi. Güzel bir akşam oluyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım Ağva gezimizden keyif almışsınızdır. Şahsen biz Ağva'da bu sefer aşırı çok beğendik, aşırı çok keyif aldık. Daha önce geldiğimde böyle Ağva'dan pek beğenmemiştim böyle. Ağva'da ne var ki falan olmuştum. Ama bu geldiğimde şu an herkesin dediği bu Ağva'yı anladım. Açıkçası biz Greenline Guest House'tan çok memnun kaldık. Hem yemekleri iyiydi, hem personelleri iyiydi. Odamız çok temizdi ve güzeldi, hijyenikti. Nehirin dibinde olması çok iyiydi. Ve ayrıca ücretsiz Yunus olması da ayrı bir keyif kattı diyebilirim.
Ben şahsen otelin fiyat performansını çok beğendim ve sizlere kesinlikle öneriyorum. Bunun haricinde biz çok fazla vakit geçiremedik ama ayrıca bir de Kilimli Koy'a gittik. Şansımıza da deli gibi yağmur yağıyordu zaten. O yüzden oranın da tadını çok fazla çıkaramadık ama yine de muhteşem manzarası vardı. Onun tam böyle videosunu çekemediğim için koymadım. Fakat bu benim konuşmamın ardına o kesiti de ufak da olsa bir koyayım istiyorum ki siz de bir Kilimli Koy'u görün, neresiymiş, nasılmış vesaire. Onun da belki siz de gitmek istersiniz. Çünkü biz bir sonraki Ağva'ya gelişimizde tekrardan Kilimli Koy'a kesinlikle gideceğimizi söyleyebilirim. Bunun haricinde bir de şöyle bir durum olmuştu. Biz Vineyard House'a gitmiştik yemek için. Yemeklerini kesinlikle beğenmedik. Önermiyorum. <laughs> Ama tabii ki belki de bize gelen yemeklerle alakalıdır. Yoksa ortam falan gayet keyifliydi böyle. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sorularınız olursa yorumlarda görüşebiliriz. Yorumlardan detaylıca cevaplıyor olacağım. Bunun haricinde beni takip ederseniz de ve beğenirseniz de videoyu çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Arkadaşlar şu an Kilimli Koyu restorantına geldik. Burada bir yürüyüş yapacaktık Kilimli Koyu'nda ama deli gibi yağmur yağıyor şu an. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama bayağı yağıyor görünüyor hatta. Ama çok güzelmiş burası, böyle kayalar var. Bunlar herhalde ağlayan kayalar dedikleri. Az önce orayı arıyorduk, bulamadık. Şöyle Kilimli Koyu'na geldik, buraymış. Ama çok güzel. Etrafta manzara da çok iyi. Hem içeri hem dışarı kısım var. İçeride soba da yanıyor bu arada. Sıcak bir alanı da var. Şurada da oturma alanı var aynı zamanda. Bakalım bir çay kahve içeceğiz burada. Oo, bura fena. <laughs> O çok güzel ama manzara, hava, ortam. Evet, çok iyi. Kimse yok şu an burada. <laughs> Güzel bir yer keşfettik.